Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Berker.
Ben Barkın.
Bugünkü videomuzda suyla balon ve balon şişireceğiz. <laughs> Şu şekilde torpilleri üçlü yaptık. Diğerini koyup patlatacağız. Bakalım nasıl patlayacak. Balonları şişirmeye geçelim. Hortumu balona geçirdik. Suyu açıyoruz ve şişirmeye başlıyoruz.
Bir patlayacak orada. <laughs> Her taraf su.
Bayağı su doldu. Şu an kaldıramıyorum. Büyük ihtimalle böyle yayılacak. Balonumuzu şişirdik. Torpilini üstüne yerleştirdik ve patlatıyoruz.
Patlamıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzu daha istediğimiz gibi yapamadık. E, torpili yaktığımız fitil sanırım balona geldi ve balonu yaktı. Balon komple yayıldı. Öteki balonu daha sonra yapacağız. Şu an yapmayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir önceki videomuzu sağ üstten izleyebilirsiniz.
Görüşürüz.
See you.